Herkese merhaba arkadaşlar. Ben komutan. Gördüğünüz gibi normal bir komutanım. Hem komutanım hem gizli polisim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi gizliliğimizi korumaya çalışacağız. Bunun için önce bir araba sipariş etmek lazım ki ben onu yapmayacağım. Çünkü yapacağımız görevler içinde o yok. Haydi bakalım. İlk görevimiz bir tane soysuz herifin gölgesi olmak. Yani onu izlemek arkadaşlar. Evet. Şimdi aradığımız konum bu tarafta. Şöyle gelelim konumumuza. Tamamdır. Gizliliğimizi korumamız lazım arkadaşlar. Bunu izleyeceğiz ve mekanına baskın yapacağız. Gidiyor lan, gidiyor lan. Yakalamam lazım benim onu. Ben ondan uzaklaşıyorum lazım. Haydi. Evet. Şurada duralım. Lan gitgide kere uzaklaşıyor ama. O konuya da dikkat etmek lazım. Evet. Gördüğünüz gibi bu izlemek daha zor. Çünkü taksi başına göre gidiyor lan. Aa, kafasına göre gidiyor. Haydi evet. İzlemeye devam edeceğim şerefsizleri. Sürüler lan resmen. Ama ben o sürüyü bulacağım, sonra da yok edeceğim. Nereye dönecek? Ulan şerefsiz bu tarafa döndü. Olamaz. Too close emrini verdi. Yani çok yakınsın. Ama ben neden o kadar yaklaşmak zorundayım ki? Ha? Yaklaşmazsak da uzaklaşacağız. Yani ortasında olmamız lazım bizim. Yani o kerizi süper izleyeceğim arkadaşlar. Ay yeri çok uzak lan, böyle kolay kolay ulaşamam. Dediğim gibi arkadaşlar bu daha zor olacak. Çünkü kafasını almış gidiyor şerefsiz. Nereye gidiyorsun lan sen? Harbi nereye gidiyor merak ettim. Git bakalım, son gidişin olacak ama işini bitireceğim onun. Lan şerefsiz kafana gidiyor. Nereye gidiyor lan o? Diyorum ya arkadaşlar, kafasına göre gidiyor gerçekten. Bakın. Ama bu tünelle niye geçiyorsun ki sen? Bir kere değil mi? Ha, fazla yakınız, bir dakika. Kerizin işi gücü olacaktır burada böyle durduğu için. Ha, uzaklaşıyoruz lan. Uzaklaşmamak lazım da çok yakınlaşıyoruz biz de bir ara. Yakınlaşmamak da uzaklaşmamak da en önemli şey. Ulan az daha çok uzaklaşacaktım. Ulan yaklaşacağım iyice. Oo, yaklaşıyoruz lan. Böyle çok kötü oldu işimiz. Nerede duracak lan pek merak ettim ama. Oo, kaçakçı binası falan geldik lan. Oo. Mekanlarını gerçekten harbi merak ettim şimdi. Nerede lan mekanınız? Dursana lan bir yerde. Şerefsiz.
Dursana ha, burası mı? Oo. Polis var lan orada. Ulan rüşvetçi köpek. Polise yan yana. Continue diyeceğim ve hepsini de bombardıman yap temizleyeceğim. Sonuçta biz bir gizli polis hem de komutanız. Ne oldu lan? Kaçtı mı yoksa? Ulan. Benim geldiğimi fark etmiş olmalı. Ama her neyse şerefsizlerin mekanını öğrendim. Birazdan arkadaşlar burayı polisler basacak ve hepsini öldüreceğiz. Bu konuya hiç gerek bile yok. Şöyle birazcık daha görev arayacağım ve görev bulacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tırmana tırmana sinema hall'a geldim. Şimdiki görevim çok daha zor olacak. Neden diye sormayın arkadaşlar. Çünkü sinemaya geldik. Sinemanın içinde gizli bir geçit var. O gizli geçit de çok karanlık bir yere gidiyor. Şimdi o konuyu da ben araştıracağım arkadaşlar. Komutan olarak bakın. Sinemanın içinde gizli bir yer var. Bakalım orası nereye gidiyor. Girelim. Giriş yaptık arkadaşlar oraya. Şimdi çok gizemli bir yere geliyor. Bakalım nereye gidiyor. Öğreneceğim ve öğrenir öğrenmez şerefsizleri yakalayacağım. Bulacağım. Nerede? Aa, burası neresi lan? Oha, cehennem gibi lan burası ve bana çok tesir etti burası. Hepsini de temizleyeceğim. Neresi bu? Buraya sonra gireriz. Bu Big Boss'u merak ettim ben. Öyle bir oda var mıymış lan? Girelim o zaman. Hepsini de temizleyeceğim ama önce bu Big'i. Yani büyük boss'u. Büyük boss bu lan. Tek vuruşu ölecek. Aa, ben en güçlü iyi birisiyim lan. Ben olmasam şehirde suçlar durmaz. Aa, tamamdır. Kolay bir şekilde Big Boss'u yok ettik. Şimdi zombilerin arasına gireceğiz. Lan ısırmasınlar da beni, sonra ben de zombi falan olayım lan. Olmaz. Dediler. Aa! Ulan ısırmamaları gerek beni. Isırmamaları gerek. Dur lan bir dakika. Aa, olamaz, ısırdılar. Oh, işinizi bitireceğim beni ısırmak ha. Aa, ısırıyorlar lan. Olamaz. Mermi değiştirmem lazım. Mermi. Tamamdır. İlk etabı temizledik ve yine zombi gelecek. Zombi cehennemine düştük resmen. Bu ne lan? Oha, bu ne lan? Etrafımı sarmışlar. İşinizi bitireceğim lan sizin. Artık ısırdılar beni. Bu sefer yani aralarına falan girebilirim artık. Sorun yok o konuda.
Gelin lan. Gelin. Şunları boş ver. Önemli olan şu zehirliler. Bunlar zehir atan zombiler. İşlerini bitirmek gerekiyor yani. Ulan oralarında biçeceğim lan hepsini. Aa, bir dakika lan, mermi değiştiriyorum. Hayır. Oh. Aa, kıyameti ben bitireceğim lan. Ben. Şimdi aralarına girdiğim için hepsi de patlayacak. İşte böyle. Geberin lan hepiniz. Geberin. Tamam. Yine mi kaldı lan bu zehirli köpekten? Bir tane bu kalmış demek. Tamam. Daha var mı lan bana kafa tutan? Var hala. Olamaz. Ne oluyor lan bana? Cehennem ateşleri var resmen burada. O işinizi bitirmek benim için bir şeref lan, ne pahasına olursa olsun. Bu lavlar benim zihnimi bulandırıyor. Ne oluyor lan bana? Buraya hiç gelmeyecektim var ya. Ne? Ben devletimi o kadar kolay satmam. Geç hiç satmam o neyse. Ama bu komutan silahı fazla da etkili değilmiş gibi hissediyorum. Ulan şerefsiz zehirli köpekler. Hepinizin de işini bitireceğim. Hepinizin de. Oha lan. Bir kişi kalmış hala lav atıyorlar. Tamam, şu lavları temizleyelim de önemli olan o. Aa, bossları geldi. Bu kim lan? Yoksa bu da Big Boss gibi mi? Benim güçlü silahıma karşılık bu da Big Boss gibi olur anca. Bakın. Gelme lan o baltayla. Tamamdır. Çok kolay oldu. Çok kolay oldu değilsem yani az daha ölüyordum lan. Her yerimden de ısırdılar. Olamaz lan. Çok kötü hissediyorum kendimi. Buradan kurtulmam lazım hem de kesin. Şuna söyleyeyim de beni hastaneye yetiştirsinler. Şuradan bir araba çağır çabuk lan şerefsiz, beni hastaneye yetiştirin, ben sizin komutanınızım. Aha çağırıyor. O ne ses lan? Çağır bakalım. Bu ne lan? Benim için çağırdığın araba bu mu? Ulan oh, her neyse yine de bineceğiz. Ulan zombi her tarafımı ısırdı. Hastanenin yolu neredeydi? Hastaneye gitmekten başka çarem yok. Arenada her yerde zombiler ısırdı. Big Boss bana yaklaşır yaklaşmaz öldü zaten. Lan bir sürü zombinin arasına girdim. Ortalarına girdim lan. Kesin ben de kötü birisi veya zombi olacağım. Her neyse. Yolumuza gitmeye devam edeceğiz mecburen. Gidelim.
Tüm hızımla gidiyorum. Ne oldu lan bana, birden iyileştim. Nerede lan hastane? Artık kendimi nedense sağlam hissediyorum. Ne oldu lan bana? Bir dakika. Bu zırhlar açan inip... Aha kırmızı. Aa! Ne olmuş lan bana? Neredeyse şimdi çok kötü bir şey hissediyorum. Kötülük yapmak istiyorum. Silahlarla değil tabii ki de. En tehlikeli silahlarla. Şu silah. <laughs> Bu silah. Mesela şu süper tehlikeli silahlar alacağım. Bu ve bıçak yeter. Artık ben bir şeytan adamım lan. Şeytanım. Kendimi çok kötü birisi hissediyorum. Yanıyorum lan. Çekil önümden. Çekil. Sen de lan, sen de. Hepsinin de işini bitireceğim. O birazcık başka silahlar da şunu kullanacağım mesela. Hiç kimse benden kaçamaz. Size söylemiştim arkadaşlar en tehlikeli silahlar olduğunu. İşinizi bitireceğim. Ne pahasına olursa olsun. Ama neden bilmiyorum. O ne saçma şey lan. Şu an içimden bir ses askeri karargaha gitmemi söylüyor. Şeytan bile olsak komutanız değil mi? Ve kötü bir komutan. Uçalım o zaman. Askeri karargah neredeydi? Neredeydi lan? Küçüğe gitmeyeceğim. Benim küçük karargahla işim yok bir kere. Büyük karargaha gideceğim. Haydi bakalım. Yolunu aldık gidiyoruz. Bu ne lan? Buraya çarpmasaydık iyiydi. Her neyse. Yeni arabalarım gelecek birazdan zaten. Yeni arabalarım. Nerede kaldı lan yeni arabalarım? Nerede? Ulan bunlar da idare edilmek zorunda kalırız o zaman. Dur lan dur. Nereye uçuyorsun değil mi? Ben keriz polislerle uğraşamayacağım. Askerlerle uğraşacağım. Çok tehlikeli bir adam oldum lan ben. Zaten normalde tehlikeliyiz de iyi tehlikeli yani. Şimdi neredeyse kötü birisine dönüştüm. Hepsi o zombiler yüzünden. Hepsi. Ama kendimde başka bir güç hissediyorum. Bu yüzden de askerleri toplayıp zombilerle baskın yapmayacağım.
Ne askerler toplaması lan, eskisi gibi komutan değiliz ki artık, şeytanız. Bakalım askerler sözümüzü dinleyecek mi? Dinlemezlerse zaten lazerim yanımda. Dolduralım şunu. O ne lan? Polis sen kimsin lan bana vuruyorsun? Ha! Sözümü dinlemiyorlar. Bunun bedeli ağır olacak. Ağır. Ağır ağır öldüreceğim lan hepinizi. Ağır ağır. Ha, olamaz lan, mermisi bitti. Şeytan silahına nasıl mermisi biter? Geç normal o. İşte böyle patlata patlata geçerim bu karargahı. Patlata patlata. Gel lan gel. Hiç kimse bana kafa tutmakta ısrar edemez. Daha doğrusu hiç kafa bile tutamaz. İşte böyle yakar patlatır geçerim ben. Hepinizin de işini bitireceğim. Sonunuz ölüm olacak sonunuz. Aa, demek benim sözümü dinleselerdi ama ben onlara hiçbir şey yapmayacaktım. Sadece helikopter alıp gidecektim. Aa! Yine helikopter ha. Yine helikopter. Aa, değmedi lan. İkisini birden yolladım. Aa, yeter. Cehennemde boğulacaksınız hepiniz. Aa, ben de boğuluyorum ama. Her taraf ateşten, helikopter patlamadan gidelim hemen. En iyi seçeneğimiz o zaten. Bir tamam. Roket atanların işini aa, atıyorlar lan. Kim attı lan onu? Bu mu? Gel buraya. Evet. Yeşil bir şey atıyorlar ama önemi yok. Helikopter de mi vuruyor lan? Yok. Helikopter vurmuyormuş. Bunlar vuruyorlar. Ne helikopteri değil mi? Ha işte böyle cehenneme çevirirler askeriyeyi. Ben artık bu şehirdeki musallat bir şeytanım. Şeytan. Bu ne lan, canavara dönüştük resmen. Oo, zombilere teşekkür ederim. Beni daha da güçlü yaptılar. Meğerse ben eskiden bir kerizin önünde gideniymişim. Ne? Keriz mi? İyilikti la o. Ne iyiliği lan, ne iyiliği? O iyiliği ben artık gömdüm. Çünkü zombiler beni ısırdı. Normalde zombi olmam lazımdı ama şeytan oldum. Çok garip. Gerçi çok garip lan. Ama arkadaşlar hiçbir şey değişmedi ki bende. Bakın hatta göstereyim hiçbir şey değişmediğini. Bir dakika. Bakın kıyafetim önceden yeşildi. Üzerindeki işaretler bile aynı lan. Nereye düşüyorsun lan? Bir bekle. Şöyle bakın göstereyim. Polis şapkası normal. Aslında arkadaşlar bu normalde yeşildim. Yemyeşildim. İşaretleri bile aynıydı lan. İşaretleri hiç değişmedi. Sadece renk değişti. Ve bu da beni şeytan yapmaya yetti. Ha. Eskisine göre çok daha güçlü hissediyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğer daha fazla böyle animasyon videolarının gelmesini istiyorsanız o zaman arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza da like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.